Gümüşhane'nin Torul Baraj Gölü'nde Mayıs ayının getirdiği sıcaklık artışı ve uzayan gün ışığıyla birlikte alg patlaması yaşandı. Göl yüzeyi koyu renkli alg tabakasıyla kaplandı. Yoğun yağışlar ve tarımsal faaliyetlerden kaynaklanan azot-fosfor karışımı bu patlamayı tetikledi. Gümüşhane Üniversitesi'nden Doktor Bülent Akar, durumun her yıl tekrarlandığını ve yaklaşık iki hafta sürdüğünü belirtti. Uzmanlar sürenin uzaması halinde oksijen azalacağını ve balık popülasyonunun zarar görebileceğini uyardı.
Normalde e, sucul ekosistemlere baktığımızda orada alglerin dağılımları dengeli bir şekilde ama e, onların dağılımını etkileyen birçok fiziksel ve kimyasal etmenler var. Özellikle alglerin gelişiminde sıcaklık ve ışık önemli bir faktör. E, dolayısıyla kış şartlarında bütün de, türler dengeli bir şekilde dağılmışken özellikle Mayıs ayına doğru sıcaklıkların artması ve buna bağlı olarak gün uzamasıyla ışıklanma süresinin artmasıyla birlikte e, ve bu aylarda yoğun şekilde e, yağmurlarla birlikte işte azotlu ve fosforlu bir bileşiklerin yüzeyden taşınmasıyla göl ortamında artık bir algin üremesi için tüm şartlar e, e, uygun hale geliyor ve dolayısıyla bunlar içerisinde bu şartları optimum seviyede karşılayabilecek e, türler ise e, aşırı çoğalma ile birlikte kendilerini bu şekilde yüzeyi, su yüzeyini tamamen kaplayarak gösteriyorlar. Yani şu an itibariyle baktığımızda önceki yıllardaki gözlemlediğimiz durumlarda da bu yaklaşık olarak bir iki haftalık bir süreç boyunca devam ediyor. Sonrasında ise göl normal durumuna geçiyor. Ve dediğim gibi özellikle bu süreç içerisinde aşırı yağmurlar, besin girdisi, işte tarımsal aktiviteler neticesinde azotlu ve fosforlu bileşiklerin kullanılması ve bunların suya akmasıyla birlikte bu algler bir patlama yapıyorlar. Tabii uzun vadeli bunlar yap, e, devam ettiği sürece o ekosistemdeki diğer canlıların yaşayışını da etkileyecektir. İşte suya ışık girişini etkileyecek, oksijen girişini etkileyecek ve anoksijenik şartlar oluşmaya başlayacak. Bu da oradaki bütün canlıları da etkileyecektir ki başta Torul ve Kürtün baraj göllerinde balıkçılık da yapılıyor ve uzun vadede de bu balıkçılığı da etkileyecektir ama bundan önceki yıllardaki oluşumlara bakıldığı zaman bu çok kısa süreli olarak e, sürüyor ama tabii ki bunun nedenlerini araştırma yapılarak ortaya konulması da önemli. Fotoğraflarda görüldüğü üzere baktığımızda evet bir fitoplankton patlaması var ama dediğim gibi bunun süresi de çok önemli. Ya her haliyle baktığımızda çok istenen bir durum değil. Ama uzun süreli sürecekse buna işte gerekli önlemlerin mutlaka alınması gerekiyor. Ama şu an itibariyle oradaki tür durumunu da hangi türün buna neden olduğunun da araştırılması ve ortaya koyulması gerekiyor.